Bu Oda TV ne? Oda TV. Haber kanalı mı? YouTube. YouTube'da haber kanal. Okey.
Jahrein, Ahmet Bey, Ahmet Sonuç gözaltına alındı ve daha sonraki
Ne zaman oldu bu açıklama? Bugün. Bu yeni, bu en son açıklama bu mu? Ha okey, good.
süreçler yaşandı.
Aslında Jahrein yani Ahmet Sonuç bu tür ifadeye çağrılma, gözaltı gibi durumlarla daha önceden de karşılaşmıştı. Bizim şikayetçi olduğumuz, kendisinden şikayetçi olunan başka dosyalarda bulunuyor. Daha önceden de bu tip ifadesi alınmak üzere gözaltına girdiği, sonra tekrar çıktığı durumlar önceden de olmuştu. Ancak bu ayın 12'sinde, 12 Eylül günü, 12 Eylül akşamı daha doğrusu gözaltına alınması, ardından 13 Eylül'de tutuklanması meselesi burada farklı bir durum işliyor. Hani hukuki süreci anlatmak üzere buradayım elbette ama çok da hukuki bir süreçte işlemiyor.
Burhi abinin gerçek ismi Burhanettin mi amına koyayım? Burhanettin ne lan? Hayatımda ilk defa duydum böyle bir isim. Ben sandım ki ismi Burhi. De.
Yani hukuka
Mümcü, Burhanettin Mümcüoğlu.
uygun bir süreç işlemiyor. Onu belirtmem gerekiyor.
Evet.
Şimdi bugüne kadar
Ya bir şey yapmayacağım ismi. Tuhafıma gitti. Hayatımda ilk defa böyle bir isim duydum. Ça. Hayatımda ilk defa Burhanettin diye bir isim duydum. De.
bütün
Burhi'yi duydum önce de Burhi'yi. Ama Burhanettin'i ilk defa duydum. De.
ifadeye çağrılmalarında Jahrein bizzat kendisi ifadesini vermek üzere emniyet birimlerine kendisi gitmişti. Buradaki durumda da aynı şekilde. Şimdi müvekkilimin evinde bir arama yapılıyor.
Oğlum bizim burada Burhan diye bir arkadaşımız vardı. Biz ona Burhi derdik.
Kendisine evinde ulaşılamadığı için telefonla haberdar ediliyor durum.
Neyse şunu bir dinleyek. De.
Kendisi bizzat emniyete gidip yardımcı oluyor. Yani emniyete bizzat kendisi gidiyor. Şimdi üzerine atılı suçlamadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Bu TCK 226'da düzenlenen, tam olarak müvekkilime isnat edilmeye çalışılan kısmı şu an 226'ya 2 olarak
Oğlum bizim bu Burhi Bey bildiğin avukat avukat avukat. De. Yani okumuş, diploma almış. Avukat avukat avukat. Yani bildiğin. Şimdi Ahmet abiyle böyle arkadaşlar ya, yayın yapıyor, yayınlara çıkıyor falan filan. O yüzden böyle tam avukat yani şey, ama harbi bildiğin avukat. Yani mahkemelere giriyor, savunuyor, şey yapıyor. De.
geçen müstehcenlik suçlaması. Müstehcen içerikli
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Vallahi helal olsun.
HPS, mumcuoğluhukuk.com/.
Ha siktir.
Oğlum Burhi Bey'in pilosu mu var? <laughs> Oğlum bu Burhi abi mi? E oğlum bu adam benim için niye o kadar koşturdu, bir kuruş para almadı amına koyayım ya? Oğlum bu adam benim için bir hafta Türkiye'de karakol karakol koştu amına koyayım. Bir kuruş da para almadı lan. Caho ödedi. Aynen Ahmet abi ödemişti. Öyle demişti zaten kendisi.
Sözün, yazının vesaire yayın, basın yayın aracılığıyla paylaşılması, yayınlanması üzerinden bir suç isnat ediliyor
Oğlum Türkçe'ye bak ya. İstirahat ediliyor. İstirahat, istirahat. Yani Türkiye parlamento Türkçesini konuşuyor. De.
müvekkilime. Ve buna dayanak olarak da iki
Bak buna dayanak olarak. Vay amına koyayım, ben hayatta böyle konuşamam. De.
tane video klibi gösteriliyor. Sosyal medyada bunlar paylaşılmış video klipleri. Biri 2021 yılından, diğeri 2022 yılından. Yani biri 2 yıl önce, diğeri 3 yıl öncesine ait video klipleri. Şimdi birinde baldız geçen, içinde baldız geçen ifadeler var. Bu 21 Ekim 2021 tarihinde Diyanet'in Fetvalar adlı bir kitabında geçen işte baldızla kişilerin ilişkilerine alakalı dini bir soru geçiyor.
Hı hı.
Müvekkilim de argo ifadelerle yayınlarda bir şey anlattıktan sonra bu soruyu sorarak hani konuyu tiye alıyor.
Ahmet hoş geldin Ahmet.
Yani hani bakın
Abi şu resim, ben hayatımda Ahmet abiyi böyle görmedim lan. Oğlum öfkeye bak lan. De.
ciddi meseleleri bıraktık, bu tür sorularla uğraşıyoruz der gibi argo ifadeler kullanıyor. Diğer meselede de müvekkilim bir arkadaşıyla kendi oğulları ve kızlarının gelecekte başgöz edilmesi, bunları evermek, işte toplumumuzda da arkadaşlar arasında geçen muhabbetleri argo ifadelerle gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Burada çocuklarla alakalı falan bir mevzu söz konusu değil. Zaten aynı ifadede işte benim oğlumdan daha iyi damat mı bulacaksın sözü geçiyor. Şimdi yani dolayısıyla oğulları ve kızlarının gelecekte evlenmesi, kendilerinin dünür olması üzerinden geçen bir muhabbet.
Hı hı.
Yani bunlar aslında
Evet.
Bak bu da ikinci kez yürütüyorlar. İlkinde yürüttüklerinde Ahmet abinin başı dik, gözlerinde öfke var. İkinci kez bakıyorlar ki aa bu böyle olmamış. Yo biz bunu insanlara gösteremeyiz amına koyayım. Aa burada adamın gözünde öfke gözüküyor. Bu olmaz. Götürün tekrar yürütün. Bu sefer kafasını bastırıyorlar. Başını eğip tekrar yürütüyorlar.
işin nasıl denir ona? Bir hani belki kılıfa koymak gerekiyor meseleyi. Burada müstehcenlik suçlamasıyla bu argo
Müstehcenlik.
Ben Türkiye'ye gelirsem beni en az 50 tane müstehcenlik yüzünden tutuklayacaklar. En az 50 tane. En az 50 müstehcenlik, Cumhurbaşkanı hakaret, Show TV dava açmıştır, bu dava açmıştır, bir sürü dava.
İfadeler üzerinden bir suç isnat ediliyor müvekkiline. Şimdi müstehcenlik suçu açısından şöyle, Yargıtay kararlarını da inceledik avukat arkadaşlarla beraber. Müstehcenlik suçu argo ifadelerin kullanılmasıyla oluşabilecek bir suç değil. Müstehcenlik suçu ancak böyle cinsel arzu ve dürtüleri uyandırabilecek türden
Abo biz boku yedik. Oğlum bizi müstehcenlikte var ya 100 yıl verirler bize lan. De. Müstehcenlik yüzünden bize 100 yıl verirler amına koyayım. De.
ürünlerin söz konusu edilmesiyle, zamanında işte bu kanuna girdiğinde muzur neşriyat falan olarak geçen belirli başlı cinsel dürtüleri uyandırabilecek türden, işte bunu hikayeleştiren,
Hı.
Abi biz daha demin Alina'yla öpücük yapıyorduk. Her gün 31 çekiyor diyorsunuz yüzüme, 31 çekiyorum diyorsunuz her gün.
görselleştiren vesaire içerikler açısından oluşabilecek bir durum, bir suç. Şimdi dolayısıyla müvekkilim argo ifadeler kullandı, sinkaflı ifadeler kullandı diye müstehcenlik suçunu işlediği kabul edilecek olursa pek çok eğlence programında olsun, başka platformlarda yani şey kalmaz. Pek çok insana böyle bir suç isnat edilebilir. Yani dolayısıyla ortada suçun oluştuğu bir durum söz konusu zaten değil. İşin ama en hukuka aykırı kısmı bunun yanında müvekkilin tutuklanması.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Hele ki emniyet birimlerimiz Antalya'daki il emniyette sağ olsun yani fotoğraflayarak, videoya alarak böyle müvekkilin yeteri kadar başı eğik çıkmadı diye aynı koridorda iki kere yürüterek benim olmadığım bir esnada bu tür
Elimde alet var, geliyorum yağlayacağım.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
durumlarda söz
Kapıyı.
Rahatsız ya.
Vay Marlen. <clears throat> Adaş hoş geldin. Koray Göt. Görüşürüz güzel kardeşim. Marlen teşekkür ederim 7. ay abone için. Adaş. De.
konusu oldu.
Hoş geldin baba.
Bunları medyaya tabii servis etmeleri bekleniyor, isteniyor emniyet birimlerinin.
Hı.
Şimdi müvekkilim yani bizim ceza muhakemesi kanunu, buyurun.
Özel olarak mı iki kere yürütüldü kendisi?
Evet, yani ben adliyeye geçilecekti emniyetteki ifadesinin ardından.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Durdurma abin olur.
Emniyetteki ifadesinde tabii ki kendisine eşlik ettik. Adliyeyi ama ekip arabasıyla beraber geçeceği için ben kendi aracıma gittim. Müvekkilim o esnada iki kere yürütülmüş. Ben ardından cezaevi görüşmesinde kendisinden öğreniyorum ama nerede yürütüldüğünden haberdar değildim. Belki dışarıda vesaire. Ben de sosyal medyada gördüm aynı koridordan İki defa yürütüldüğünde. Yani birinde böyle başı daha dik bir şekilde fotoğraflanmış, diğerinde yeterli görülmediği için daha başı eğilerek yürütülmüş aynı koridorda.
Anladım.
Yani böyle durumlarla maalesef karşılaşıyoruz. Böyle hukuki olmayan meseleler. Şimdi müvekkilim dediğim gibi çağrılması üzerine kendisi gitti. Ortada bir suçüstü vesaire
Hı hı.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
hali yok. Videolar 2 yıl ve 3 yıl öncesine ait videolar.
Abi bugün benim doğum günüm, kutlar mısın Gatlek abim?
Bir delil karartma imkanı yok müvekkilimin.
Sonra
Yani internette şu an dahi aratsanız ulaşabileceğiniz videolar. Müvekkilimin böyle bir suçlamayla hani yurt dışına kaçacağı vesaire bir durumda söz konusu değil. Yani zaten üzerine atılı suç
bu yüzden tutuyorlar değil mi Ahmet abi içeride şu anda? Ülkeyi terk edecek diye, ülkeden kaçacak diye. Şaka gibi amına koyayım ya. De.
TCK 226'ya 2, 6 aydan 3 yıla olarak düzenlenen bir cezayı öngörüyor. Evi burada, iş yeri burada, aynı zamanda bir tekstil işiyle de uğraşıyor. Böyle bir suçlamadan dolayı hani yurt dışına kaçma falan gibi bir şüphe de zaten ortada yok. İsnat edilen suçun kanunda öngördüğü ceza sınırları 6 aydan 3 yıla şeklinde düzenlenmiş vaziyette. Hani velev ki müvekkil hüküm giyecek olsa bile bu adamın adli sicili de temiz. Yani bu suçun işlendiği, hani velev ki suç oluşacak olsa bile suçun işlendiği zaman bakımından
Ahmet abinin hiç kriminal şeyi yok. Sicili temiz. Ona rağmen bunun hepsini yaptılar. Abi benim sicilim çok kötü ya. Benim İngiltere'de sicilim kötü olduğu için Türkiye'de tutuklansam şey olur mu? Orada da etki yapar mı? De. Ha? Yapar. Ben Türkiye'ye gelmiyorum.
tertemiz bir adli sicili var. Herhangi bir suça karışmışlığı yok. Dolayısıyla zaten hüküm giyecek olsa bile serbest kalması gerekeceği bir durum söz konusu. Dediğim gibi 6 aydan 3 yıla olarak düzenlenmiş bir
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Sen ya yemişin abi, sakın gelme.
suç şeyi var, ceza sınırları var. Alt sınırdan verilir şeyler, cezalarda. Yani velev ki hadi bir yıldan verilmiş, yine
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Öf!
serbest kalması gerekiyor.
Sen gel TR'ye, ben kelepçe takacağım sana.
Siktir git lan! Göt!
Kısacası biz adli kontrol tedbirlerini de kabul ettik.
Al!
Müvekkilim de etti. Yani imza vereyim gerekirse yani yurt dışına çıkış yasağı konsun, gerekirse hatta ev hapsi
Ya abi ben bunu anlamıyorum. Bu adam ne yaptı da yurt dışı yasağı konulacak?
Ne yaptı oğlum? Adam mı öldürdü amına koyayım? Ne yaptı lan? Oğlum niye Charmander atıyorsunuz?
Olarak tabir edilen adli kontrol şartını dahi kabul etti. Çünkü müvekkilin bakmakla yükümlü olduğu bir eşi ve bir yaşında oğlu var.
Oğlum bir de o var lan. Dur hele dur dur dur. Bak bu yeni bana jeton yeni cınk etti. Abi Ahmet abi Kick'le kontraktı var. Ayda şu kadar saat yayın yapacaksın, şu kadar para kazanacaksın. E şimdi bu adam işini de yapamayacak. De. Zengin bir şey olmaz. Abi zengin mengin yani Ahmet abinin aldığı para büyük bir paradır yani. Yani zengin abi zengin deyip durmayın. Ona göre bir insan ne kadar parası varsa ona göre de harcaması var amına koyayım. Adam villada yaşıyor. Karısı, çoluğu, çocuğu, araba, şu bu. Aylık aylık bir sürü harcaması vardır Ahmet abinin. De. Bushido'dan parayı kırdı. Bushido da durdu şimdi değil mi? Bushido da durdu. Satıyorlar mı hala tişört? <clears throat>
Evet.
Şimdi bunların da göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Onu da soracağım az sonra.
Evet, yani suça karışmış bir kişiliği yok. Sosyal hayatı, düzeni vesairesi belli.
Hı hı.
Böyle bir suçlamadan tutuklama zaten yapılmaz. Yani böyle bir hukuka aykırı durumla maalesef karşı karşıyayız.
Peki
Ya ben tutuklamaya karşı değilim. Bak bir suç gördüyseniz tutuklayın. İfadesini alın bırak ama hukuka göre, adalete göre yapın amına koyayım. Bunların Ahmet abiye yaptıkları tamamen adaletsizlik, tamamen hukuksuzluk, tamamen yani insan haklarını çiğniyorlar adamın. Şu anda adamın bütün insan haklarını çiğnediler amına koyayım. İnsan hakkı diye hiçbir şey yok. <clears throat> Bu Ahmet abiye yapılanları hiçbir yasa kitabında, hiçbir yasa, hiçbir şu, hiçbir şeyde yazmıyor amına koyayım. Adamı resmen karaladılar, kumpas yaptılar, adamı resmen bitirmeye oynadılar. Bunu yapanlar da kim? İktidar, Antalya Emniyet Müdürlüğü, savcı, haber kanalları. Yani öyle böyle bir iki kişi de değil. Güçlü güçlü kurumlar. <clears throat> Sosyal medyadaki troller değil işte abi. Değil. Bu adamı karartmaya çalışanlar, bu adamı millete pedofil diye göstermeye çalışanlar, haber kanalları, Show TV, Kanal D, Sözcü, A Haber, Antalya Emniyet Müdürlüğü, Antalya'daki savcı, bu insanlar amına koyayım. Bir iki kişi değil. <clears throat>
siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle onu sorayım size.
Açıkçası şöyle, ortada pek de başta da söylediğim gibi pek de hukuki bir mesele yok bence işin açıkçası.
Evet.
Yani bu ülke gündemine de giren yakın
Polisi katmıyorum oğlum zaten.
Antalya Emniyet Müdürlüğü'nü diyorum. Savcıyı diyorum. Ahmet abi kelepçeleyen polisi demiyorum. Onlar emir kulu.
Zamanlarda işte örneklerini düşünebildiğimiz, aklımıza gelebilecek olan işte Gülşen'in tutuklanması meselesi vardı. Mesela sanatçı Gülşen'in.
Hı hı.
Aynı zamanda Dilruba
Bu abla ne oldu? Bu abla hala tutuklu mu? <clears throat> Çıktı. Aha.
adlı bir hanımefendinin tutuklanması meselesi vardı. Şimdi tutukluluğun şartları buralarda da oluşmamıştı. Yani burada açıkçası müvekkilim üzerinden içerik üreticilerine, yayıncılara bir böyle düzen verilmeye çalışıldığı kanaatindeyiz. Müvekkilim çünkü çeşitli konulara, siyasi konulara giren biriydi, konuşan biriydi.
Hı hı.
Abi size bir şey diyeyim mi? Ahmet abiye bunu yapanlar siyasetçiler. En başta CHP. En başta. Çünkü zamanında Ahmet abi Kılıçdaroğlu'na, CHP'ye, şuna buna var ya, ne kadar salladı, ne kadar davalı oldu. Bir sürü davalı oldu. Neler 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 neler. Adamlar sustu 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 sustu. Şimdi Ahmet abi tutuklandı. Oradan bir telefon geldi. Sakın salmayın. Oradan bir telefon geldi. Sakın salmayın. Oradan bir telefon geldi. Elinizden geleni ardına koymayın. Oradan bir telefon geldi. Ne yaparsanız yapın bu adamı kötü gösterin. De.
Dolayısıyla onun üzerinden yani bir böyle düzen verilmeye çalışıldığı, müvekkilin adeta ibret edilmeye çalışıldığını düşünüyoruz. Çünkü hukuken izahatı olunabilecek bir mesele değil dediğim gibi.
Peki söz konusu tutuklamaya bildiğim kadarıyla bir itirazda bulundunuz.
Doğrudur.
Bu itirazın sonuçlanması oldu mu ya da ne yönde sonuçlandı?
Yani şu şekilde bu itirazı gerçekleştirdik. Ek itirazda da bulunduk. Yani ilk itirazın değerlendirilmesini henüz dosyaya düşmemiş olsa da biz yakinen takip ediyoruz.
Hı hı.
Adliyeden doğrudan hani takibini sağlıyoruz. Reddedildiği şeklinde bir itirazın reddi şeklinde bir gelişme olduğundan haberdar olduk. Ek itirazlarda da bulunmuştuk. Bunların da şu anda değerlendirilme aşamasında olduğunu öğrendik.
Ahmet abinin tutuklanmasına itiraz etmişler. Reddetmişler. Ve tekrar itiraz etti. Şu anda bakıyorlar. De, doğru mu? Doğru mu anladım?
Hı hı.
Yani hukuken biz tabii elimizden ne geliyorsa mücadelesini veriyoruz. Müvekkilin bir an evvel serbest kalması açısından. Ancak süreç devam ediyor.
Anladım. Peki son olarak da şunu sorayım.
Evet.
Ahmet Bey'in 1 yaşındaki bir oğlundan bahsettiniz.
Evet.
Oğlu için de sosyal medyada farklı iddialarda bulunuldu. İşte Aile ve Sosyal Bakanlığın devreye girdiği ve evde bir inceleme yapılacağı, yapıldığına dair.
Evet.
Siz de bir açıklamada bulundunuz zaten bildiğim kadarıyla Twitter üzerinden.
Doğrudur. Doğrudur. Yani evet, maalesef böyle bir durum söz konusu oldu. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Aile Bakanlığı'na bir yazı yazılarak
Oh my god. İşte bak buradaki sıkıntılı Antalya başsavcı. Ne? Ona telefon geldi. Bu adama ne yaparsanız yapın, bu adamı ezin. En çocuğuna kadar ezin. Adamın çocuğunu almaya çalışmışlar.
evde bir kontrol ve denetimin yapılması, bunun üzerine bir rapor düzenlenmesi şeklinde bir yazı gönderilmiş. Şimdi hani bu neyin nesidir diye tabii ki ev halkı,
Corrupt. Corruption. Corruption dediğim gibi neydi? Yolsuz, yolazlık. Ne? Saçtan tırnağa kadar. Corrupt. Corrupt. Yozlaşma pardon, yozlaşma. Corrupt.
eşi, özellikle eşi hanımefendi, yani eşinin bir kere yoktan bir sebeple
Size bir şey diyeyim mi? Sene 2024 dünyadaki galiba en yozlaşmış ülke bizim ülkemiz olabilir. Dünya bak Brezilya bile bu kadar değildir amına koyayım. De.
hukuki şartlar oluşmadan tutuklanmasına üzülürken bir de böyle bir durumla karşı karşıya kalıyor.
Harbi diyorum bak.
Yani bu olayı da tabii ki şeye sorduk, danıştık.
Evet.
Yani bu kararı alanlar, bu yazıyı yazanlara sorduk, danıştık. Bunun standart bir prosedür olduğundan bahsettiler.
Hı.
Aynı suç içerisinde farklı maddelerde şeyler geçiyor. Çocuklarla alakalı meseleler geçiyor. Her ne kadar müvekkilime bunlar isnat edilmemiş olsa da, müvekkilim bunlardan suçlanmıyor olsa da dolayısıyla
Hı.
Ya ben Ahmet abinin ne yapacağını çok merak ediyorum. Ben Ahmet abi olsam çıktığım gibi malımı pırtımı onu bunu toplayıp yurt dışına giderim. Doğrusu bu. Ben öyle yapardım. Kendim için değil, çocuğum için. De. Çocuğum için. Kendim için değil. De. Ki zaten Avrupa vatandaşlığı var. İnadına savaş verir. Abi savaş verecek bir şey yok. Siz bunu anlamıyorsunuz. Bir tane sosyal medya fenomeni savcılarla, siyasetçilerle, siyasi partilerle savaşamaz. Gücü yetmez. De. Yani siz savaşır diyorsunuz da savaştığı insanlar sosyal medya fenomeni, yayıncı, YouTuber, şu bu falan değil. Haber kanalları.
İktidar, milletvekilleri, savcılar, başsavcılar, sen bu adamlarla nasıl savaşacaksın? Ha görüyorsunuz yaptıklarını. Neyse.
Böyle bir kontrolün, denetimin normal prosedür olduğunu belirttiler. Evde nitekim bu denetim yapıldı. Yani zaten aile ortamında büyüyor.
Hı hı.
Hani herhangi bir olumsuzluk elbette gözlenmedi. Tabii ki bu müvekkilim açısından da, eşi açısından da üzücü bir gelişmeydi. İnsan bir kontrole tabi tutulması elbette zor bir durum, olumsuz bir durum.
Tane atayım.
Neyse ki bu geçmiş oldu.
Ahmet Bey ilk gözaltına alındığında ve tutuklandığında da başka bir isimli kullanıcının da adı geçiyordu.
Evet. Evet.
Aynı dosyadalar mı yoksa
Yok. Hiçbir alakaları yok.
nasıl peki aynı yan yana geldi isimleri?
Yani şöyle geldi.
Yapılanı görüyorsunuz mu? İkisi böyle arkadaşmış gibi, ikisi beraber pedofil söylemlerde bulunmuşmuş gibi, ikisi aynı evde yaşıyormuş gibi, ikisi kankaymış gibi gösterip dünyaya servis ettiler. Ki birbirlerini tanımıyorlar amına koyayım. Biri tamamen başka birisi, biri tamamen başka birisi. Biri harbi pedofil, biri pedofil değil.
Alakaları, tek alakaları aynı ilde ikamet ediyor olmaları. Yani benim müvekkilimin Ahmet Sonuç'un, Jahrein'in soruşturması 2 yıl ve 3 yıl önceki videolarla alakalı.
Hı hı.
İki tane, biri 20 saniyelik, işte diğeri yine 15-20 saniyelik iki videoyla alakalı. Diğer şüpheliyle hiçbir tanışıklığı yok, hiçbir alakası yok. Aynı ortamda, hiçbir ortamda ne sanal ne gerçekte bulunmuş değiller. Ancak bunun medyada veriliş şekli çok çirkindi. Yani bir itibar suikasti gerçekleşti.
Hı hı.
Emniyet aynı kadrajı aldı.
Aynen öyle.
Basın açıklaması diye sosyal medya hesabından benzer konuşmaları yaptıkları şeklinde bir yazıyla paylaştı. Halbuki hiçbir alakası yok. Yani diğer şüphelinin işte Twitter'daki, yani yeni adıyla X'teki bir space odasında, işte canlı sohbet odasında yaptığı konuşmalar veya onun yanındaki kimselerin yaptığı konuşmalar üzerinden onun bir soruşturma dosyası var.
Hı hı. Evet.
Soruşturma dosyaları tamamen ayrı.
Birbirinden ayrı.
Kesinlikle tamamen ayrı. Hiçbir tanışıklıkları yok. Ancak emniyetin buradaki basın açıklamasında bir tutar gibi aynı açıklamada isimlerini geçirmesi, aynı kadrajda fotoğraflaması ve işin en acı tarafı maalesef basının, Türk basınının ana akım haber kanallarının müvekkilimle diğer şüpheliyi aynı cümlelerde geçirmesi, hele ki kimilerinde açıkça şunu gördük.
Diğer şüphelinin ifadeleri var. Mesela etkileşim için yaptım falan gibisine.
Aynen.
Neden böyle bir sohbet odası açtım diye soruluyor diğer şüpheliye.
Ve bunu Ahmet abinin demiş gibi gösteriyorlar.
Evet.
Etkileşim almak için açtım şeklinde bir yanıt vermiş.
Ya abi Show TV adama sözde fenomen dedi, ahlaksız dedi, adi dedi, şerefsiz dedi. Oğlum resmen küfür ettiler adama lan.
Hı hı.
Müvekkilimin fotoğraflarıyla etkileşim için yaptım şeklinde böyle başlık atılarak beraber paylaşıldı.
Hı.
Şimdi bunlara karşı tabii ki hem tekzip için zaten harekete geçtik, tekzip düzenlenmesi ve düzeltilmesi için.
Evet.
Bunun yanında elbette manevi tazminat yönünden de hukuki girişimlerimiz olacak. Ancak yani bir çamur at izi kalsın durumu oluştu.
En büyük sıkıntı bu, biliyorsunuz mu? En büyük sıkıntı bu bak. Yine Z kuşağı olsun, gençler olsun, Twitter kullananlar olsun, şu bu olsun, biz gene biz sesimize haykırarak gerçeği insanlara gösterebiliyoruz. Ama 50 yaşındaki, 60 yaşındaki boomerler A Haber'de, Show TV'de bu haberleri gördükten sonra onlara biz nasıl gerçekleri göstereceğiz? De. En büyük sıkıntı da bu.
Çok çirkin bir böyle karalama kampanyasıydı açıkçası.
Ola ki bu ek itirazlara da red cevabı alırsanız ondan sonraki
Evet. Süreç nasıl işliyor?
süreç nasıl işliyor? Bunu da kısaca anlatırsanız çok sevinirim.
Tabii şu şekilde, şimdi her an şu anda dahi soruşturma savcısının düzenleyeceği, ilgili birimlerin düzenleyeceği zaptlarla beraber müvekkilim zaten serbest kalabilir.
Hı hı.
Bizim itirazımızdan bağımsız olarak.
Ne dedi?
Ancak ilgili birimlerin soruşturma savcısının düzenleyeceği, ilgili birimlerin düzenleyeceği zaptlarla beraber müvekkilim zaten serbest kalabilir.
Hayatta yapmazlar.
Hı hı.
Bizim itirazımızdan bağımsız olarak.
Yani diyor ki büyükler, yani başsavcı işte, savcı işte, şu bu imza atarsa serbest kalabilir. Hayatta yapmazlar.
Ancak itirazlarımıza red gelmesi halinde
Çünkü yaparlarsa ne olur biliyorsunuz mu? Ha? Telefon gelir yukarıdan. Siz ne yapıyorsunuz? Size Hakkari'ye sürerim bak. Koltuğunda koltuğunda kalmak istiyorsan derhal o imzaları geri çek. Ne yapıyorsunuz? De.
bir yasal süreç var. Tekrardan bu itirazlarda bulunabilmemiz için işte 28 günlük. Biz elbette bunun takibini de gerçekleştireceğiz. Ancak bunun yanında bir an evvel iddianamenin düzenlenerek, yani zaten ortada iki tane videodan suçlamaya kalkışılmış müvekkilim.
Hı hı.
Bunların çözümlemeleri de bilirkişi tarafından gerçekleştirilmiş 2-3 cümlelik bir çözümleme var.
Dolayısıyla bir an evvel iddianamenin yazılması halinde tutukluluğu
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Bir akıl sensin AMK, biz bir şey bilmiyoruz.
tekrardan
Ya oğlum siz de biliyorsunuz da bilmeyen bir sürü var.
gözden geçirilecek.
De.
O durumda dahi
2000 kişi var yayında. Amına kodumun götü. Biz senle ben mi anlıyoruz bunu? Anlamayan bazıları var. De.
tutukluluğuna devam edilecek olursa ilk duruşmada, yani bir duruşma gününün belirlenip ilk duruşmada serbest kalması durumu da söz konusu olabilir.
Kick GG. Kick yarra yedi değil mi? 300 kişi çıktı yayından.
Ancak umuyoruz ki bunlara hiç gerek kalmadan bir an evvel eşine ve çocuğuna kavuşmasını, bu hukuksuzluğun son bulmasını istiyoruz.
Duruşma haberi yok değil mi? Duruşma haberi.
Anladım. Çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için, geldiğiniz için.
Şey duruşma günü falan. De.